Look at the pictures, resimlere bakın, and ve write yazın, the games, oyunları, and ve hobbies, hobileri. Camping, kamp yapma. Playing tennis, tenis oynamak. Ice skating, buz pateni. Playing hide and seek, saklambaç oynamak. Playing blind man's buff, körebe oynamak. Collecting stamps, pul toplamak, pul koleksiyonu yapmak. 7. Playing soccer, futbol oynamak. Playing chess, satranç oynamak. Riding bikes, bisiklet sürmek. Activity 2, etkinlik 2. Put the words, kelimeleri koyun, in the correct order, doğru sırada. And ve make sentences ve cümleler kurun. Do you play computer games? Bilgisayar oyunları oynar mısın? My hobbies, hobilerim, are playing, oynamaktır. Tennis and chess, tenis ve chess. Tenis ve satranç. What is your favorite game? Favori, sevdiğin oyun nedir? We don't enjoy collecting stamps. Pul toplamayı, pul koleksiyonu yapmayı sevmiyoruz. My sister, kız kardeşim, hates, nefret eder, playing, oynamaktan, hide and seek, saklambaç. Can your mom, annen, and dad ve baban, play, oynayabilir mi? Chess, satranç. Read, okuyun, the speech, konuşma, bubbles, balonlarını, and ve write yazın, the children's, çocukların, games, oyunlarını, hobbies, hobilerini. It is an outdoor game. Dışarıda oynanan bir oyun. There are, vardır, many children, birçok çocuk. In the game, oyunda. One child, bir çocuk, is the it, ebedir, ebe olur. Buradaki it, ebe anlamına gelir. He, she turns, döner, his, her back, arkasını, and ve counts, sayar, 1, 2, 1, 2, 20, 20. The other children, diğer çocuklar, hide, saklanır. Abhey, saklambaç. Oyunun ismi Playing Hide and Seek, saklambaç oynamak.
I, ben, have sahibim, friends, arkadaşlar, from, dendan, different, farklı, countries, ülkeler. We, biz, write, yazarız, letters, mektuplar, to each other, birbirimize. I, ben, remove, kaldırırım, çıkartırım, the stamps, pulları, from the envelopes, zarflardan, and, ve, add, eklerim, them, onları, to my collection, koleksiyonuma. I have, ben sahibim, benim var, 85, 85, stamps, pul. Marta'nın hobisi collecting stamps, pul toplamak, pul koleksiyonu yapmak. Activity 4, etkinlik 4. Read, okuyun. The speech bubbles, konuşma balonlarını, above, yukarıdaki, again, yeniden, and, ve, answer, cevaplayın, the questions, soruları. Where, nerede, does Abhay play, oynar, his favorite, onun favori, sevdiği, game, oyunu. Abhay plays, Abhay oynar, his favorite game, favori oyununu, in outdoor, dışarıda. What does the it do? Ebe ne yapar? The it turns his, her back. Ebe arkasını döner and ve count sayar 1, 2, 3, 1, 2, 3. What ne? Do the other diğer children çocuklar do yapar. Diğer çocuklar saklanır. The other children hide. Diğer çocuklar saklanır. Where are Martha's friends from? Martha'nın arkadaşları nereli? They are from different countries. Onlar farklı ülkelerden. What does she remove? O ne çıkartıyor? From the envelopes. Zarflardan. She removes stamps. O pulları çıkartır. How many stamps? Kaç tane pul? Does she have? Onun var. O sahip. 85 tane pulu vardı. She has 85 stamps. Onun 85 tane pulu var. Now, şimdi, write, yazın, about, hakkında, your favorite game, favori, sevdiğiniz oyun, or ya da hobby, hobiniz, uğraşınız. My favorite game is playing computer games. Benim favori oyunum bilgisayar oyunları oynamaktır. I like, severim, playing, oynamayı, computer games, bilgisayar oyunları. I also like playing basketball. Ben aynı zamanda basketbol oynamayı severim. After school, okuldan sonra, I play basketball, basketbol oynarım, with my friends, arkadaşlarımla. I sometimes, ben bazen, play chess, satranç oynarım, with my brother, erkek kardeşimle, at home, evde.
Read okuyun the paragraph, paragrafı and ve tick, tik koyun, işaretleyin. The children's likes, çocukların sevdiklerine. Hi, selam. I'm Ted, ben Ted, and ve these are, bunlar Ahmet and Paul, Ahmet ve Paul. We biz are good friends, iyi arkadaşlarız. But fakat we biz like seviyoruz doing yapmayı different farklı things şeyler. Ahmet and I, Ahmet ve ben like severiz hiking yürüyüşü and ve taking photos fotoğraf çekmeyi. But fakat Paul doesn't, Paul sevmez. He o enjoys beğenir, hoşlanır swimming yüzmeyi. I can't swim, ben yüzemem. But fakat I can play tennis. Fakat ben tenis oynayabilirim. Paul and Ahmet love sever playing oynamayı dodgeball yakar top. But fakat my favorite game benim favori oyunum is basketball, basketbol. I ben also aynı zamanda like severim playing chess satranç oynamayı. Hiking yürüyüş Ted ve Ahmet. Taking photos fotoğraf çekmek. Ahmet ve Ted. Swimming yüzme Paul. Dodgeball yakar top Paul ve Ahmet. Basketball basketbol Ted. Chess satranç yine Ted. Look at the information bilgiye bakın in the table tablodaki and ve write yazın about hakkında Mary Jane, Mary Jane ile ilgili. Her name is Mary Jane. Onun adı Mary Jane. Name adı, country ülkesi, likes sevdikleri, ice skating buz pateni, riding a horse ata binme, tennis tenis, dislikes sevmedikleri, video games video oyunları, puzzles bulmacalar, soccer futbol. Her name is Mary Jane. Onun adı Mary Jane. She is from Canada. O Kanadalı. She likes, o sever, ice skating, buz pateni, riding a horse, ata binmeyi and ve playing tennis, tenis oynamayı. She doesn't like, o sevmez, playing video games, video oyunlarını, doing puzzles, bulmaca yapmayı or ya da playing soccer, futbol oynamayı.
You, sizin, have var, some messages, bazı mesajlarınız. Read okuyun, and ve answer cevaplayın, them onları. Happy Messenger. My dad babam and ve my brother erkek kardeşim. Love sever, playing chess satranç oynamayı. They onlar, play oynar, it satrancı, every evening her akşam. But fakat I hate it ben nefret ederim. What about you? Ya sen? I don't love playing chess too. Ben de satranç oynamayı sevmem. But fakat I sometimes ben bazen play chess satranç oynarım. My hobby is taking photos. Benim hobim fotoğraf çekmek. I love seviyorum. Taking photos fotoğraf çekmeyi. Of animals hayvanların and ve flowers çiçeklerin. What is your hobby? Senin hobin ne? I love taking photos of birds and flowers. Ben kuşların ve çiçeklerin fotoğrafını çekmeyi seviyorum. My hobby is puzzles. Benim hobim bulmacalardır, yapbozlardır. I can rollerblade. Ben paten kayabilirim. Play tennis, tenis oynayabilirim. And ve basketball, basketbol oynayabilirim. My favorite one, benim favorim is basketball, basketbol. Which sports can you do? Sen hangi sporlar yapabilirsin? I can't rollerblade. Ben paten yapamam. I can play, oynayabilirim. Volleyball, voleybol and ve table tennis, masa tenisi. My favorite one, benim favori olan is table tennis, masa tenisi. Can you draw, çizebilir misin? Pictures, resimler or ya da do origami, origami yapabilir misin? I can, ben yapabilirim and ve I love them, ben onları seviyorum. No, I can't, hayır yapamam, but fakat I can play guitar, fakat gitar çalabilirim. I want to do origami, origami yapmak isterim. See you, görüşmek üzere.